Şanlıurfa'da sağlık alanında yaptığı başarılı çalışmalarla adından söz ettiren Harran Üniversitesi Hastanesi önemli toplantılara da ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Üroloji Anabilim Dalı Kliniği'nin ev sahipliğinde geniş katılımlı Genel Üroloji Toplantısı gerçekleştirildi. Harran Üniversitesi Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı Kliniği'nin ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya Harran Üniversitesi Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Halil Çiftçi, Türk Üroloji Derneği'nin Onursal Başkanı Ateş Kadıoğlu, Türk Üroloji Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Manisa, Samsun, Malatya, Kahramanmaraş, Siirt, Adıyaman, Gaziantep ve Diyarbakır gibi Türkiye'nin birçok eğitim kliniğinden üroloji hocaları ve uzmanları katıldı. İki gün süren genel üroloji toplantısında konuşan Harran Üniversitesi Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Halil Çiftçi, ilk gün canlı cerrahi kapsamında iki hastaya Onursal Başkan Ateş Kadıoğlu eşliğinde üç parçalı penil protez canlı cerrahisi yapıldığını söyledi. Profesör Doktor Çiftçi şu ifadeleri kullandı.
Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'ndan gerçekten e, son derece etkilendik. E, Halil Çiftçi, Profesör Halil Çiftçi kardeşimiz e, bir kere vakaların organizasyonu, e, ameliyathane altyapı açısından e, son derece donanımlı bir e, fakültede anabilim dalında e, operasyon yapmak e, büyük bir mutluluk.
Türk Üroloji Derneği Onursal Başkanı Profesör Doktor Ateş Kadıoğlu, Şanlıurfa'nın en donanımlı sağlık tesisi olan Harran Üniversitesi'nde bulunmaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi.
Kampüs son derece geniş e, ve e, bakımlı, yani altyapı e, gayet e, uygun e, şey açısından. E, yani e, gönlü ferah bir şekilde iç açıcı bir ortamda çalışmak e, son derece önemli. Ameliyathaneler e, ve yine hastanenin şeyi e, geniş ve ekipman açısından e, yeterli. E, gerçekten e, Şanlıurfa'da e, Harran Üniversitesi'nde Üroloji Anabilim Dalı'nda e, bu e, üst düzey e, bir e, altyapı ve e, aynı zamanda teknik e, ekip e, eleman e, bulmak e, bizi e, gerçekten çok mutlu etti.
E, kongremiz e, bugün e, hocamın belirttiği gibi canlı cerrahilerle başladı. E, yarınki sempozyumumuz da teorik e, e, şeklinde devam edecek. Ben tekrar bu konuda bu toplantının Urfa'da olmasını sağlayan hem dernek başkanımıza hem Türk Üroloji Derneği'nin yönetim kuruluna hem de endüstrinin temsilcilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.